Oğulcan memelerin güzel kanka.
Al kanka, emzireyim mi?
Gel. <laughs>
<laughs>
Geç kokpite geç.
Gel. Nereye atlayak ya?
Farmland dersem inanmayın.
Hadi yine downtown'a gidelim ya. Geri.
Oraya gitmeyek ya.
Downtown'da bu sefer çok şey olur.
O zaman tamam şuraya gidelim. Hadi gidelim hadi. Atlayak gidelim. Gel.
Hadi. Market.
Şey Stronge'a gelsenize Stronge'a.
Abi storage o ya.
Tamam.
<laughs>
Oğlum storage nerede lan? Süper
Şurada. Şurası.
Mark out moving.
store yazıyor orada. Storage diyor.
Storage işte kanka.
Storage'e mi gidiyoruz?
Söylesene bir daha. Söyle bir söylesene.
Storage.
<laughs>
Ya. Storage, storage'a, storage'a gel.
Adam var mıdır ki?
Store. Storage.
Q'ya basıp bakabilir.
Adam var mıdır ki diyor. Vardır birader, olmaz mı ya, sen ne diyorsun?
Biz çok geç indik biraz ama.
Yok adam. Bir ekip sola doğru gitti. Yok burada kimse.
Arkalara doğru siz dikkat edin yine.
Abi niye sadece plate var bu?
Siz mi savaşıyorsunuz?
Geliyorum.
Siz mi savaşıyorsunuz?
Düştü. Yardım.
Nerede?
Çok uzağım ama gelirim. Lan ben yanlış silah aldım. <clears throat>
Amına koyayım, armor kurma sesini duydum da döndüm adama. Ufuk onu ben al. On, onu Ufuk amına koyayım.
Hey, benim de sıra.
Bakın burada iki kişi daha var ha. Kim kurdu?
Ben, ben. Allah elimde picile geziyorum ben de çirkef olacağım.
Aynen abi, üçlü üçlü gezek. Onur ayrılma.
Adam var.
Çekil, çekil roket,
Nerede?
Bomba attım, bomba attım içeride, bırak.
çekil roket.
Oğlum nasıl ölmedi o?
Öldü team wipe, team wipe. Ulan hep siz mi atacaksınız lan?
Adam sırf roket atmak için çekil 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 dedi.
Sinirlenmiştim ya oldu.
Eee anladım.
<laughs> Ağzına girdi yalnız ha.
Ufuk roket oynasana amına koyayım ya.
Ben roket oynamam. Benim şeyler belli.
Arkadaşlar dilenci değilim ama varsa plate'inizi alırım. Bırak onu. Bırak plate'i bırak.
Plate'i mi istiyorsun ha?
Burada Dead Silence var.
Does anyone need this?
Aldım.
Bende drone var.
Al götüne sok. <laughs>
<laughs>
Orospu çocuğu önüme kalkan kurdu bir de, tamam mı? Onun sesini duydum ya. Ben bir, bir, bir saat sonra falan bir sahur yapayım ya.
Ya bir de sahur yapacağız değil mi ya?
Ne?
Bir de sahur yapacağız değil mi ya bana?
Hı. Tutacağım. Şimdi yapacağız da işte. Saat dörde kadar vaktimiz var.
Dörtte mi imsak?
Ne?
Dörtte mi imsak? Ama saat kaç?
İmsak dörtte.
Hmm.
Tutacak mısın sen Ufuk?
Valla niyetim tutmamak yönünde ama şimdi bir yandan da evdeyiz ha.
Evdesin zaten. Ben de o yüzden tutuyorum hani. Bir şey değil.
Ya benim bir özellikle dışarı çıkma zorunluluğum yok. O yüzden söylüyorum.
Hı hı. Bir airdrop çağırsak mı ya? üç, altı, yedi bin sekiz yüz, sekiz bin sekiz yüz, dokuz bin iki yüz.
Üf.
Şuraya aç, para gelsin. Hadi çağırak. S F'e gidek ama gaz geliyor.
Önümüzde adamlar var.
S F'e gidek. Go go go.
Sağda adamlar var abi.
Okey, sollu gidek. Üst geçitten geçek.
Peki alt geçitten geçsek olmuyor mu?
Olur. Peki üstten geçip sonra alttan geçip olsa olur mu?
Ha, tuzak soru. Tuzak soruydu, aferin. İçine sıçtın şimdi.
Arkadaşlar ben sandık sesi duydum, dayanamıyorum. Aa, tamam sıkıntı yok.
Abi.
Onur armor bassana kanka.
Lan bir tane verdin. Pezevenk sanki on tane verdi.
Ha tamam gel vereyim birkaç tane daha. Ufuk para at da gel şuradan çağırak.
Bir tane
Para attan. Para at. Onur para at. Onur amına koy.
al kanka, hepsi senin olsun.
Ata ata da sekiz yüz dolar at. At Ufuk.
doksan altı T nereden geçiyor? Pardon.
Amına koyayım yüz dolar lazım.
Pardon, doksan altı T nereden geçiyor?
yüz dolar lazım.
Sen istiyor yüz dolar. Uf, bu ne lan?
Şurada hiç para var mı?
Yok.
Buradan gel.
Al gel.
Al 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 aldım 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 aldım.
Market at kanka, marketin önüne. At bana. At.
Binaya çıkıyorum.
Attım.
Abi Legendary Box var ya. Ben hemen yapışıyorum. Nice job.
Ufuk bak attım loadout'u, alacak sana.
Alacağım, ben alacağım dur.
Adam gözükmüyor, tarattım da.
Binanın diğer tarafı safe mi?
Yok.
O sese nasıl gidiyor sese? Aa.
Biz bir safe yapalım.
Girdim S F.
Fi.
Clear.
Sanki adam adam çıkacak.
Buralar açık, dikkat edin. Burada adam çıkabilir.
Dikkat, ayı çıkabilir.
Koş karşı.
Şu evlere doğru gidek ya.
Yarın yokmuş gibi koş.
Bir de yarın varmış gibi koş bakayım Ufuk, nasıl oluyor?
Dur koşacağım. Hazır mısın?
Evet. <laughs> Aha.
Ada araba gitti.
Gitsin bırak. Demek ki yemişler baba. Kendimize safe'i alabiliriz ama orada.
Aa, loadout attık da. O araba var ya, loadout'a gelebilir.
Gelirse cehennemi yaşatacağız ona.
Drone'um var ha. Ana, a, a göre a göre drone'um var benim.
Ben girdim bu eve.
O evde çok kötü ya. Ben maviye gidiyorum.
Hangisine la?
Ben şuraya Claymore koyayım da ne olur ne olmaz.
P G de var, bunu kullanırız ha.
Bir tane var bende mermisi. Var mı hiç R P G merminiz cebinizde?
Yok.
Yok.
Aa, projektlendim.
Lan.
R P G mermim var mı Ufuk?
Protect ya o yok yok. Bizim ölmüyor.
Size bir şey...
Şurada adam var. Geliyor bak.
Aa, atladı.
Salak onlar bizi trackli. Niye sıktınız ya?
Sıkmasaydın ya la, gelseydi. O ne lan? Ne biçim silah o?
Sniper.
Allah, birisi daha sıktı. Dağda.
Daha where gördüm. Adama roket attılar amına. Şu ağaçtan.
Yukarıda da var, hemen yukarısında.
Yukarıdakine vurdum.
Ya hak.
Düşürdüm birini, düşürdüm birini.
Düştü.
Neredeki düştü?
Üstteki.
Ağacın, ağacın oradaki düşürdüm. Bakıyor hala bir tanesi.
Attım.
Birini daha düşürdüm, birini daha düşürdüm. Elemanlar ne oluyor? Onlar geliyor mu?
Ben öndekilere bakıyorum. Siz koruyun beni.
Kuşatılmış şehir gibi.
Size bir şey söyleyeyim. Bize burada ölüm var amına koyayım.
Bana da aynı şey onun şimdi ne oluyor? Sen geliyor gavat. Topuk.
Hepsinin sniper'ı var amına koyayım.
Hmm.
Ananı devirdim.
Bizde burada, bizde burada ölüm var. Dön. Atla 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 atla.
Deep breath. You'll be okay.
Şu eve gidiyorum ben ya burada.
Aynen. Go. Kaldır go.
Buradan bize ekmek çıkmaz. Peki biri ölseydi ya. İki kere, üç kere düşürdük adamları.
Kapıyı kapatsanıza son giren.
Drone atayım mı ya? Erken mi?
Erken bence.
At. At at.
At ya da at.
Tahmini buluruz en azından.
Ama bir kötü yanımız var. Alan kapanacak ve biz o adamlara gideceğiz.
Onur armorun yok satayım mı?
Dışarı çıkar abi. Dışarı çıkar abi. Kapıyı açtım. Gel gel kapıya gel.
Oğlum bunu kullanması ne kadar zormuş o. Birileri sıkıyor. Kim kime sıkıyor?
Nerede söyle.
Dağıtta.
Dağda dağda. Şurada.
Bayağı yedi, armor yok. Ananı sikeyim, armorumu aldı. Ve biz bu adamlara gideceğiz. Vay amını sikeyim.
Vurdu drone'u.
Tamam hadi çık çık go. Sağlı sağlı gidek ya. Bak ben çıktım evden.
Abi nasıl düşürüyorsun ya? Bir daha düştü.
Geldim.
Take the pain, you're fine.
Hiç şeyim yok. Plate'im yok.
Hadi hadi hadi.
Attım.
Düşman U A V bastı.
Ay, kadın nefes nefese kaldı ya. Şunu beni geçirmemiz lazım.
Moving here.
Şu binaya giriyorum. Safe o. Grenade launcher var lan. Amına koyayım biz bu evde ölmüştük ya. Ben bu evi hatırlıyorum ya. Ananı sik.
Daha O yukarıdaki binayı almamız lazımdı da. Gidebiliriz hala.
Zor orası. Hangi yukarıdaki?
Buraya.
Hadi gidelim alak.
Mark out the thing.
Go.
Yürü git.
Sanki o binada adam var ama.
Tarattım, adam yok.
Tarak bir daha girmedim.
Adam yok.
Claymore varsa atın. Claymore.
Yok ben diğer yere atmıştım. Onur gereken kapıyı kapatacak. Sen gelmişsin.
Şurada adam var.
Ufuk safe'e gir.
İyi, en azından bu kapı güvenilir.
Gas is moving in. New safe zone located.
Bekleyelim burada az.
Safe'in uzağımız.
Az bekleyelim burada. Sağ solu kesin de.
on iki grup ve, ve otuz bir kişi var. Hani herkes ikili üçlü, haberiniz olsun yani.
Güzel güzel.
Benim yedek armorum hiç yok.
Ulan çıkıyorum yukarı beni vursunlar diye vurmuyorlardı.
Benim de.
Adam.
Nerede yön?
Şurada da var.
Arkaları dönük. üç kişi. Sık.
Beni bekleseydiniz ya.
Lan ileride de var, ileride de var. Ta ileride de var.
Biri düştü.
Alana.
Hangarda da var.
Alana.
Gas is moving.
Biri düşürdüm. Biri düştü. Biri daha düştü.
Team wipe, team wipe, team wipe, team wipe, go. Ama yiyorum.
Şeyde var. Hangarda var, hangarda solda.
Dağda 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 da var.
Sağlı sağlı gelin. Sollu sollu gelin.
Olcan sağda sağda.
Önünde de var, önünde de var. Sollu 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 sollu.
Abi çok yedim, her yerden yiyorum. Roket attı.
Ya roket atma. Bu çocuğu roket atmayın artık.
Ben dağdan yedim ya. Anasını sikeyim ya.
Roketi öldü. Allah belanızı verecek oğlum. Şuraya gitmemiz lazım.
Aa, Ulak'tayız lan.
Teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate is redeploying.
Çıktım Ulak'tan.
Stand by.
Yaşama şansımız çok düşük.
Lan ne armor var ne bir bok var.
Fighting's over. Now it's a ghost town.
New Zone diyor. Gel.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Onlar da gazda kaldı. Bir tek dağdaki adamlar avantajlı şu an.
Bu dağdaki adamlar şu an god gibi böyle.
Düşürdü beni.
Loadout drop headed your way.
Şu tarafta.
Abi görmüyorum ki. Ha, gördüm ben onu.
Ben geçiyorum diğer tarafa.
Hı hı, tamam.
Ya roket atma ya.
R P G atıyor. Gel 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 gel.
Gelemem ki, vururlar direkt. Geliyorum şimdi, geliyorum. Dağdakiler vuruyor onları. Dağdakiler bana da vuruyor. Abi herif, herif.
Öleceğim.
Seni kaldıracağım da öldüm. Adam L M G'yi oraya mountlamış.
Dağdan, dağdan sniper'la vurdu. Glock kapandı, ben sizi izliyorum.
Dağda, dağda L M G'yi mountlamış oraya. Sana bana sıkıyor.
Allah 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 Oğulcan.
Silahım yoktu ki kankası, eve girip bekleyecek.
Adamı görmedi lan. Kaçtı adam oradan.
Değil mi?
Abi herkes R P G oynuyor. Herkes. Bir grup
Ya U A V açtı ya.
bir grup full üçlü.
Ananı sikeyim iyi mi ya? U A V açtı.
Yapacak bir şey yok.
Düşürdüm, öldü mü? Ölmedi galiba.